Her güneş yeni bir felaket getirerek doğdu. Her karanlık gece yeni kabuslar soktu rüyalarımıza. Ve her geçen saniye bizden, hayatımızdan, canımızdan, en önemlisi şerefimizden bir şeyler koparıp götürdü.
Peki be abi, ulan senin vereceğin ekmeğin içine diye küfrü basıp ayrılmamış mı baban?
Benim tahsilimi düşünüp okumam için katlandı her şeye. Her yılı birincilikle okulların iftihar listelerine geçerek bitirdim. Devlet imtihanında kazanınca Avrupa'ya hukuk tahsili için gönderildim. Onların umut ve ayrılık gözyaşlarıyla salladıkları mendillere bakarak uzaklaşırken ben sevinç içindeydim. Halbuki nasıl bilirdim ki asıl felaketimiz o günden sonra başlayacakmış.
Nerede kaldınız? Şunu arabama kadar götürüver.
Peki abi.
Senin oğlanı uğurlama töreni de krallarınki gibi uzadı. Bizim serdeki çiçekler sulanmadı bugün.
Merak etme abi, hemen sularım.
Hüsniye Hanım, sen de git bizim hanıma sabah bir entarim var. Sevemedim, yepyeni. Bari Hüsniye Hanım'a versek diyordu. Pahalı kumaştır ha, ufağına define dikişine yardım eder, ödersin yavaş yavaş.
Kızım, tulumumu getiriver oradan.
Hayır baba, sana doktor müsaade etmiyor. Çiçekleri ben sularım. Sen git yat babacığım. Hem üzgünsün hem rahatsız.
Olmaz yavrum, amcanı bilirsin, kıyameti koparır sonra.
Ben sularım dedim ya baba. Senin bir müddet dinlenmen lazım. Hadi babacığım, hadi.
Ha! <laughs> Korkuttun mu bahçıvan güzeli?
Tabii korkuttun. Zaten insanı üzmekten başka ne bilirsin ki sen?
Çok şey.
Evet, çok şey. Çocukken az mı ağlattın beni?
İşte şimdi de onların acısını çıkarmak, güldürmek istiyorum.
Peki, güldürmek demek, insanın yüreğini korkuyla ağzına getirmek mi?
Senin bana yaptığının yanında az bile Fatma.
Benim yaptığım ne?
Kalbime sor onu.
Alay etme Zeki.
Bak gözlerime Fatma. Alay eder gibi bir hal var mı? Korkma. Bak dikkatli. Ne okuyorsun?
Hiç.
Aşk okunuyor, aşk.
Aşk mı?
Hı hı.
Benim için bir şeyler çeken başka kızlarla dolaşmazdı Zeki. Arabanda her gün başka bir kız.
Ama niye? Hep seni unutmak, hep avunmak için. İstesen arabamda dolaşan tek kız sen olurdun.
Annemle babamı bilirsin, hele abimi. Bu hususta ne kadar sıkıdırlar.
Abin burada yok artık. Bu akşam arkadaşlarda çok eğlenceli bir parti var. İstersen beraber gidelim.
İsterdim Zeki, ama annemle babam müsaade etmez.
Uyumalarını bekler kaçarsın. Sabah olmadan da döneriz. Hiç itiraz etme Fatma. Seninle öyle konuşacaklarım var ki. Sıkılırsan kapı açık. İstediğin an gidebiliriz. Başkalarından bize ne Fatma? Aslında buraya birbirimizle konuşup dertleşmeye gelmedik mi? Müzikse emrimizde. İçeceksek, barmenin olmak zevkini memnuniyetle tatmaya hazırım. Dansa, karşında hayatın boyunca seni kollarında döndürecek bulutlara yükseltmeyi arzulayan bir hayranım var. Tüm kızların başına gelir bu. Ama hiçbiri facia haline sokmazlar senin gibi.
Belki öyledir ama biz evli değiliz ki.
Evli değilsek bu evlenemeyiz demek değil ki Fatma.
Sevgilim! Ne zaman evleneceğiz?
Çok yakında. Ama şimdilik bu olaydan kimseye bahsetmeyelim.
Bahsetmeyelim mi? Niye?
Zamanı var her şeyin. Sen bana bırak. Alıştıra alıştıra açarım bunu evdekilere. Hadi şimdi gül bakayım. Hı? Ah şöyle.
Size bu mektubu yazarken Paris sokaklarından hayat dolu kahkahalar yükseliyor. Çünkü Fransızların bayramı. Ama ben her zevk, her eğlenceden uzak derslerime çalışıyorum. Benim eğlencelerim, sizleri refaha kavuşturacak hukuk doktoru diplomam koltuğumda vatanıma döndükten sonra başlayacak. Benim saadetim anamın bir tek gülüşü, Fatma kardeşin istikbali, babamın rahat bir köşeye çekilip istirahat etmesiyle başlayacak. Hepinizin ellerinden ve gözlerinden öper, sağlıklar dilerim.
Talihimiz her yerde kara çıktı ama Allah hiç olmazsa oğlumuzdan yana güldürdü bizi.
Hem de nasıl! Bak Zeki, onca emek, oluk oluk para, en pahalı okullar, hususi öğretmen tutmalar. Ne oldu? Bir liseyi bitiremedi doğru dürüst.
Osmancığıma bir kere olsun dersine çalış demedik.
Fatma nerede? E, sevinirdi abisinin mektubuna.
Yatıyor hala.
Yatıyor mu?
Hı.
Hiç yapmadığı şey bu saate kadar.
Bilmem, biraz kırıklığı var galiba. Ver, ben okurum mektubu.
Nen var yavrum?
Hiç anne, bir ağırlık var üstümde de.
Bak, oku abinden gelen mektubu da açılırsın.
Sonra okurum.
Sonra mı? Kız doğru söyle. Nen var senin son günlerde? Bir ağırlık çöktü üstüne.
Hiç anne, hiç.
Ağlamak hiçbir şeyi halletmez Fatma. Hem evdekileri şüphelendireceksin.
Ne yapayım, korkuyorum, elimde değil.
Korkman bana itimatsızlığını gösterir Fatma. Geçirdiğimiz güzel bir aşk gecesini bana çok pahalıya ödetiyorsun. Ben bir söz verdim mi yerine getiririm.